Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayında Kur'an'daki önemli çelişkilerden birisi olan Haman'ın karıştırılması meselesine değineceğiz. Bu konuya daha önce bu kanalda değinmiştik fakat o yayın erişime engellendiği için tekrardan aynı yayını ben sunuyorum. Peki bu yayın neden bu denli panik yarattı, korkuya sebep oldu ve erişime engellendi? Yayında herhangi bir hakaret mi vardı? Hayır. Bu yayındaki bilgiler baştan sona değerli arkadaşlar konunun uzmanı olan bilim insanlarının akademik çalışmalarına dayanıyor. Zaten ben bu yayını Tufan Çelebi'nin Kur'an'ın Kaynakları isimli önemli bir eserinden aktarıyorum. O eserdeki çalışmayla ilgili bilgileri sunuyorum. Yani çok önemli bir çalışma, çok önemli bilgiler var. Bu yüzden bunlar gerçeklerin ortaya çıkmasından dolayı yaşanan paniği ve korkuyu gözler önüne seriyor ve erişime engellenmenin sebebinin de buna yönelik olduğunu bize gösteriyor. Çünkü başka mantıklı bir sebep yok. Burada size de görev düşüyor. Bu yayını da lütfen daha çok paylaşın, daha çok yorum atın, beğeni yapın ve daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlayın değerli arkadaşlar. Başlayalım. İlk önce her zaman olduğu gibi konuyla alakalı ayetlerimizi okuyarak başlıyoruz. İlk ayetimiz Mümin suresinin otuz altı otuz yedinci ayetleri. Firavun dedi ki, ey Haman, sebeplere ulaşabilmem için bana yüksek bir kule yap. Göklerin sebeplerine ulaşırsam Musa'nın tanrısına da ulaşırım. Ben onun yalancı biri olduğunu düşünüyorum. Firavun'a yaptığı işin kötülüğü bu şekilde süslü gösterildi de yoldan saptırıldı. Firavun'un tuzağı hep kayıptadır. İkinci ayetimiz Kasas suresinin otuz sekizinci ayeti. Firavun dedi, ey seçkinler topluluğu, ben sizin için benden başka bir tanrı tanımıyorum. Ey Haman, benim için çamurun üzerinde ocağı yakıp bana bir kule yap ki Musa'nın tanrısına ulaşayım. Aslında ben onun yalancılardan olduğunu sanıyorum. Haman'ın Firavun'un yardımcısı, danışmanı olarak konumlandırıldığı bu ayetler Kur'an'a getirilen en eski eleştirilerden birisidir. Zira biblikal, yani Kitab-ı Mukaddes gelenekte geçen Haman, Mezopotamya bağlamında ele alınmıştır. Firavun ve Mısır'la bir ilgisi yoktur. Göklere erişecek bir yapı inşa etme ise tabii ki Eski Ahid'in Babil Kulesi kıssasıyla ilgili gözükmektedir.
O kıssayı verelim. Tekvin'den bir ve dokuz arası. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Birbirlerine gelin tuğla yapıp iyice pişirelim dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra kendimize bir kent kuralım dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Gelin aşağı inip dillerini karıştıralım ki birbirlerini anlamasınlar. Böylece Rab onları yeryüzüne dağıtarak kentin yapımını durdurdu. Bu nedenle kente Babil adı verildi. Çünkü Rab bütün insanların dilini orada karıştırmış ve onları yeryüzünün dört bucağına dağıtmıştı. Adam Silverstein'a göre yüzyıllardır dile getirilen bu bağlantı ve eleştiriyi Batı'da ilk kaleme alan yazar on yedinci yüzyılda Peder Marakio'dur. Muhammed kutsal hikayeleri karıştırmıştır diyor. Marakio, Haman'ı Firavun'un danışmanı sanmıştır. Halbuki o Pers kralı Ahasuerus'un danışmanıdır. Bu kule hikayesini de Babil Kulesi hikayesinden aldığına şüphe yoktur. Giger da Muhammed'in başka bir bağlamda Yahudilerin düşmanı olarak duyduğu Haman'ı bu hikayeye iliştirdiği kanısındadır. Hem Tekvin'deki Babil Kulesi hikayesinin hem de Kur'an'daki kıssanın Mezopotamya'da yaygın olarak kullanılan ama Mısır'da yaygın olmayan pişmiş tuğlaya gönderme yapması, göklere ve Tanrı'ya erişmek maksadıyla inşa edilen bir kuleden bahsedilmesi Babil Kulesi'ni işaret etmektedir. Biliyorsunuz Babil Kulesi hikayesi oldukça meşhur değerli arkadaşlar. İslam tarihi boyunca da müfessirlerin bu bağlantıyı kurmuş olması sonucunda Firavun'un Haman'dan istediği söylenen binanın Babil Kulesi olduğu kabul edilmiştir. Bu durumda Kur'an'ın kutsal hikayeleri karıştırdığı daha sonra yapılan akademik çalışmalarda kabul ve tekrar edilmiştir. Elbette hem erken dönem müfessirleri hem de modern dönem İslam yorumcuları eski ahit hikayesiyle Kur'an kıssası karşılaştırılınca ortaya çıkan bu karışıklığı ve çelişkiyi çözebilmek için mesai harcamışlardır. Kimi kıssayı Mısır bağlamında ele almış, Mısır tarihine dönmüş ve mezkur kulenin Babil Kulesi olmadığını ama bir piramit olduğunu ve de kıssada geçen Haman'ın farklı bir kişi olduğunu ispat etmeye çalışmıştır. Kimi ise Babil Kulesi'ni inşa ettiği söylenen Nemrud'un zamanın Firavun olduğunu iddia etmişlerdir.
Evet, hem Nemrut hem Firavun Tanrı'ya karşı gelip meydan okumaları, kibirleri, ellerindeki dünyevi güç ve iktidarları ile birbiri yerine kullanılabilecek ya da birleştirilebilecek arketip figürlerdir. Ama sadece ders çıkarılacak bir hikaye değil de tarihi bir hakikat aktarma, hatta önceki kutsal kitaplarda aktarılanları düzeltme iddiası varsa her iki yöndeki çaba da çelişkiyi çözmekten uzaktır. Evet değerli arkadaşlar, bu bir tanrı eseri olduğu için burada bunun sadece benzetmeye yönelik bir hikaye olduğu düşünülemez. Çünkü mekan bildiriliyor, isim bildiriliyor, bu şekilde hikaye aktarılıyor. Dolayısıyla bunun doğru şekilde aktarılması gerekir. O yüzden burada biz açık bir şekilde hikayenin, hikayenin kahramanlarının ve hikayenin geçtiği coğrafyanın karıştırıldığını görüyoruz. Konunun uzmanları yapmış oldukları çalışmalarla bunu ortaya koyuyorlar. Zira hikayenin pişmiş tuğla ve Haman öğeleri daha çok Mezopotamya'ya, Musa ve Firavun öğeleri ise Mısır'a aittir. Mısır'ın Musa ve Firavun'uyla Mezopotamya'nın Haman öğesi birbiriyle birleştiriliyor. Haman'ın Irak tarafında yaşadığı halde sanki Mısır'da yaşayan bir figürmüş gibi lanse edildiğini görüyoruz. Bu ciddi bir çelişki. Silverstein'a göre Kur'an kıssasında Kur'an'ı eleştiren ilk yorumcuların varsayımlarının aksine Eski Ahit hikayesine göre basit bir bilgi eksikliği, karıştırma yoktur. Burası daha önemli değerli arkadaşlar. Bakın bu hikaye neden bu şekilde karıştırılmış olabilir? Bunun detaylarını anlatıyor Silverstein. Kıssa Eski Ahit hikayesinden değil, Orta Doğu'da İslam öncesi oldukça yaygın başka bir efsaneden kaynaklanmıştır. Bu efsane Bilge Ahikar'ın hikayesidir. Efsaneye göre Firavun, Asur ülkesinin meşhur bilgesi Ahikar'ın öldüğüne dair onun yerini almaya çalışan yeğeni Nadan'dan sahte bir mektup alınca Asur kralına meydan okur. Yeryüzünden göklere uzanacak bir kule inşa edecek birini göndermesini ister. Asur kralı da Ahikar'ın öldüğünü sanmaktadır ve bu iş için Nadan'ı görevlendirir. Hikayenin sonunda Ahikar'ın ölmediği anlaşılır ve Mısır'a giderek Firavun'un isteğini yerine getirir. Orta Doğu'da çok meşhur olan bu hikaye dilden dile aktarılır, yayılır ve bu arada kutsal kitaplara da girer. Milattan önce ikinci yüzyılda yazılan Book of Tobit'te Ahikar'ın yeğeni Nadan, Pers kralı Ahasuerus'un veziri Haman'la karıştırılmış ve ismi Haman olarak geçmiştir. Yani değerli arkadaşlar, bu kitapta Nadan'la Haman karıştırılmış. Kur'an'da da karıştırılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla Kur'an'ın hikayeyi bu Book of Tobit isimli kitaptan kopyaladığı ihtimali oldukça güçlü. Fakat bu kitap biliyorsunuz kutsal kabul edilen bir kitap değil. Yani Hristiyanlar tarafından, Yahudiler tarafından kutsal kabul edilen Tevrat ve İncil'e dahil bir kitap değil. İnsanlar tarafından yazıldığı, Yahudiler ve Hristiyanlar tarafından da kabul edilen, muhtemelen heretik, sapkın olarak görülen veyahut kutsal olmayan hacı, hoca, papaz takım tarafından insanlara dini aşılayabilmek için uydurulmuş bir hikaye kitabı olduğu belirtilen bir kitap. Anlaşılan o ki iki figürün isimleri ve karakterleri arasındaki benzerlik yüzünden ortaya çıkan bu yanlışlık daha sonra da Orta Doğu'da efsanenin değişik formlarında dolaşıma devam etmiş ve Kur'an kıssasına bu şekilde girmiştir. Orijinal hikayede göklere ulaşan bu kulenin yapımı için Ahikar iki uzun ip üretmiş ve bunları kullanmıştır. Göklere ulaşan bu ipler de Kur'an kıssasında çoğu zaman yollar, kapılar, sebepler olarak ama bazen de aradaki bağlantıyı gösterircesine ip kordon olarak tercüme edilen asbab kelimesiyle dahil olmuştur. Kur'an bir kez daha tarihi bir olayı anlatmaktan ziyade insanlar tarafından üretilmiş, bilinen yaygın bir efsaneyi kendi amaçları ve mesajı doğrultusunda ve yine dinleyici kitlenin detaylara hakimiyetini varsayarak yeniden üretmektedir. Evet değerli arkadaşlar, yayınımız burada sona erdi. Bakın burada kaynaklar var ve kaynakların tamamı başta da söylediğim gibi bu işin uzmanı olan bilim insanlarının yapmış olduğu akademik çalışmalardan ibaret. Yayınımız doğrudan bilgiye, gerçeklere, akademik çalışmalara dayanıyor. Ama bildiğiniz gibi buna rağmen bu yayını ilk çektiğimizde erişim engellenmişti. Bunun da nedenlerini başta anlatmaya çalıştım. Yayın oldukça sağlam olduğu için, konu üzerinde çalışmış kişiler oldukça sağlam olduğu için bu zannediyorum çok ciddi bir panik yarattı gerçeklerin ortaya çıkması sebebiyle. Bundan korktukları için de böyle bir yasak getirdiler. Gerçekten çok komikti. Çünkü değerli arkadaşlar, benim aktarmış olduğum bu bilgiler şu anda Türkiye'de zaten hali hazırda satılan bir kitapta geçiyor. Benim yararlandığım kitap, Tufan Çelebi'nin kitabı şu anda zaten Türkiye'de satışta olan bir kitap. Yani herhangi bir yasaklama, kısıtlama söz konusu değil bu kitaba dair. Ama ben bu kitaptaki bilgileri paylaştığım için benim yayınım erişime engelleniyor. Bu gerçekten nedenli komik bir durumun ve nedenli panik halinin, korku halinin olduğunu ortaya seriyor. Konunun üzerine daha fazla konuşma gereği duymuyorum. Başta da söylediğim gibi lütfen bu yayını paylaşın, yorum yapın, beğenin ve daha fazla insana ulaşmasına, gerçeklerin daha fazla insan tarafından öğrenilmesine lütfen katkı sağlayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.